Hocam şimdi Perşembe akşamları sela veriliyor. Bu dinimizde var mıdır? Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mudur? Yani sadece Antep'e mi özel? Yoksa ben Çanakkale'de askerlik yaptım. Öyle bir şey duymadım yani ama Gaziantep'te bu sela veriliyor. Var mıdır yeri?
Evet. Evet. Bu sela verme bazı şehirlerde evet var ama bütün şehirlerde yoktur. Bu sela verme bidattir, dinde yoktur. Ne Kur'an emreder, ne sünnet emreder. Dolayısıyla sela vermek cumadan önce, yatsı namazından önce bidattır. Allah'ın dininde yoktur. Kim bunu iddia ederse bir delil getirmesi gerekir. Bugüne kadar da biz böyle bir delil göremedik, bulamadık. O halde şunu itiraf ediyoruz ki sela vermek bidattır, dinde yoktur, sabit değildir. Müslüman bundan sakınmalıdır.
Hocam bir örnek daha verebilir miyim?